Tamam. Evet, Toprak Turizm'in bu akşam umrecileriyle beraber toplu tavafımızı yaptıktan sonra inşallah şimdi hep beraber tesbih namazı kılmaya geçiyoruz. Evet. Buyurun, tesbih namazı kılacağız inşallah. Kardeşlerimizle beraber tavafımızı yoğun bir kalabalık eşliğinde, tavaf alanı da gayet kalabalık gayet. Ama kardeşlerimiz yoğun kalabalığa rağmen toplu tavafımıza iştirak ettiler. Allah hepsinden razı olsun.
Amin amin.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Cümlemizden inşallah. Evet, Rafet Bey.
Çok şükür iyiyiz elhamdülillah.
Celal Bey.
Sağlığınıza duacıyız hocam. Allah başımızdan eksik etmesin sizleri.
Talat Bey.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden inşallah. Enişte, Bünyamin enişte nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyi.
İyi. <laughs> Evet Hamdi abi.
İyi gidiyor hocam. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yok, yukarı çıkmayacağız. Buyurun. Aha, gel bakalım. Gel buraya, gel gel. Evet, devam edelim buraya. Hadi yavaş. Tamam tamam, sabır.